Büyük Selçuklu buna dostluk ortamı, aile ve kardeşliğin tek kavramı. Bize satış yok, her şey dengi dengine. Ailemize katılmak senin elinde. Koruma komucu ayrı bir heves. İsyan tim burada, açılsın herkes. Amcalar geldi, topuk oldu herkes. Nuri Reis olayın içinde ses kes. Şimdi gelelim bizdeki ortama. Ekibimiz şeker gibi hızlıdır ha. Ayık ol sinyalimiz alayına, kralına, paşasına. Ayıkana iyiyiz, ayıkmayana halüsinasyon. Büyük Selçuklu böyle hepinize racon. Hazırla mı yine piyasanıza? Büyük Selçuklu her şeye hazır lan. Halforce bizimleyken için kamaştı mı? Tüm ekibiniz Furkan'ın penisini yaladı mı? Evet Niga Flex'im içinizde patladı mı? Büyük Selçuklu mekanınıza dışarı çıktınız mı? Patron Gaming sikecekmiş bizi, ekibiniz içinden geçtik yetmedi mi? Kendinizi belli edin ortamda. Büyük Selçuklu dikkat edin sikmesin ha.